Tek bir harf antik dünyayı birleştirebilirdi. Onun yerine kraliyet kanına bulanmış bir trajediyi tetikledi.
Apapasqa arayskipya.
Hattuşa'nın surlarla çevrili salonlarında Kral Şuppiluliuma akıl almaz bir mesaj aldı. Bu mesaj çaresiz Mısır kraliçesi Ankhesenamun'dan geliyordu. Kocası Tutankamun ölmüştü ve etrafı akbabalarla çevrilmişti. Hitit hükümdarına yalvararak ona kocasının yerine geçecek ve yeni firavun olacak bir oğul göndermesini istedi. Kral ölümcül bir tuzağa düşeceğinden korkarak şüpheyle adeta felç olmuştu. Aylarca süren gecikmelerin ardından sonunda pes etti. İki süper gücü birleştirme fırsatını gördü. Oğlunu Prens Zannanza'yı Mısır tahtını talep etmesi için gönderdi. Prens güneye doğru ilerledi. Kısa süre içinde Nil'in hakim olacağına inanıyordu. Fakat saraya asla ulaşamadı. Kıskanç Mısırlı rakipler kafileyi yolundan çevirdi ve prensi öldürdüler. Birlik onunla birlikte sona erdi ve imparatorluklar tam anlamıyla savaşa sürüklendi. Tarih bozulmuş ittifaklarla doludur. Bu yüzden onları ortaya çıkarmak için bizimle kalın.